Merhabalar kıymetli takipçilerim. Uzun bir aradan sonra yine sizlerle birlikteyim. Evet, sanırım son videomun üzerinden 2 ay geçmiş. Normalde daha sık yükleyeceğim diye düşünürken ama inanın hiç vaktim olmuyor. Bazen vaktim oluyor, ortam müsait olmuyor. Odam çok kalabalık. Bazen evde çekim yapayım diyorum. Işık kötü. Bugün de ışık kötüydü ama artık niyetlendiğim için dedim ki Süheyla, bu içeriği artık paylaş. Çünkü diğer türlü zaman aşımına uğruyor. <laughs> Sonra bir bakmışız ya 6 ay sonra video yüklemişim. Evet, bu tür sorunları yaşıyoruz maalesef. Geçenlerde bir influencer'ı izliyordum. Bir story atmıştı. İşte bugün hava kapalıydı diye çekim yapamadım. Çok kötü çıkıyoruz falan. Hakikaten öyle bir durum var. Ben de havaların güzel olduğu zamanlarda, güneşli olduğu zamanlarda, ışığın olduğu zamanlarda içerik üretmeye çalışıyorum. Ama maalesef kış olduğu için güneşi çok fazla göremiyoruz. Bazen de hava hakikaten çok güzel oluyor ama dediğim gibi odam çok kalabalık oluyor, müsait olmuyor. Ya da bazen ben kendimi iyi hissetmiyorum. Ya da işte erken uyandıysam eğer, ki genelde benim derslerim sabahın erken saatlerinde oluyor. O yüzden birazcık da uykusuz olabiliyorum. Kafam yerinde olmuyor. O yüzden hep böyle erteledim, erteledim, erteledim ta ki bugüne kadar. Evet, aslında bazı içerikler üretiyorum ama sadece katıldaki üyelerimiz izliyor. Orada daha özgürüm. Orada her şeyi konuşabiliyorum. Genele içerik ürettiğimde ise tabii biraz her şeyi konuşamayabiliyoruz. Daha temkinli yaklaşabiliyoruz bazen. Ama katılda çoğunluk kadınlar oluyor ve çok daha rahat konuştuğum bir ortam oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar katılda daha sık içerik üretiyorum. Genel açık içerikler inşallah zamanla artar diye ümit ediyorum. Hep öyle bir niyetteyim ama maalesef biraz ihmal ediyorum. Evet, mikrofon sorunum da var. Hep böyle sesten şikayet ediyorsunuz. Maalesef arkadaşlar bu sorunumu çözemedim. Çok fazla mikrofon denedim, yine olmadı. İyi mikrofonların fiyatı da çok yüksek. Biraz beklemek gerekiyor. Biraz maddi açıdan iyi bir konuma gelmem gerekiyor. İyi bir mikrofon satın alabilmek için. O yüzden lütfen beni de mazur görün. Affınıza sığınarak lütfen evde izleyin. <laughs> İçeriklerimi yolda yürürken değil de gürültülü ortamlarda, metroda değil de evde dinlerseniz çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Özellikle kulaklıkla dinlemenizi tavsiye ederim. Evet, bugün çok önemli bir meseleden yine bahsedeceğim. Genelde ilahiyat öğrencileri klasik eserleri okuma noktasında zorluk yaşıyorlar. Kolay bir şekilde okuyamıyoruz. Tabii biz hocalar da aslında takılıyoruz, okuyamıyoruz, bazen anlamakta zorlanıyoruz. Ama çok basit düzeydeki metinleri bile anlamakta çok kez zorlanıyoruz. Bununla ilgili bir içerik üretmeye karar verdim. O halde başlayalım. Arapçayı ortalama düzeyde bildiğinizi varsayarak böyle bir içerik üretmeye karar verdim. Elbette ki başlangıç seviyesinde olan öğrencilerin klasik metinleri anlama, yorumlama noktasında büyük problem yaşayacağını söyleyebilirim. Çünkü orta seviyedeki bir öğrenci bile çoğu kez metinleri anlayamıyor. Tabii ki metinlerin kolaylık ve zorluk seviyesine göre değişkenlik gösterdiğinde hesaba katmamız gerekiyor.
Çünkü her dönemde yazılan tefsir ve her tefsirde, özellikle tefsir için konuşuyorum, kullanılan metot, kullanılan dil çok farklı. O sebeple orta seviyeye gelmiş bir öğrenci için bu içeriği üretmeye karar verdim. Evet, başlangıç seviyesinde olan öğrencilerin zaten belli bir aşamaya gelmesi gerekiyor. Orta seviyeye gelip hala metin okuyamayan arkadaşlarımız için umarım faydalı bir içerik olur. O halde tavsiyelere başlayalım. Benim alanım tefsir olduğu için ben tefsir metinleri özelinde konuşacağım. Ancak siz anlattığım şeyleri Arapça metinler için, Arap dili metinleri için, fıkıh metinleri için, kelam ve akaidle ilgili metinler için de düşünebilirsiniz. Ben tefsir metinlerinden hareketle yorumlamaya çalışacağım. Tefsir metinleri özelinde düşünürsek, bir rivayet tefsiriyle bir dirayet metoduyla yazılmış olan tefsirin birbirinden farklı olduğunu belirtmekte fayda var. Bu iki tefsir metodu da tefsirin iki önemli sac ayağını oluşturur ve öğrenciler rivayet ve dirayet tefsirinin ayrımını yapmadan bir metni okumaya çalıştığında zorlanabilirler. Bu sebeple öğrencide tefsir ilmiyle ilgili belli bir altyapı oluşmalı ki metinleri okurken o alanla ilgili kelime ve kavramları doğru bir şekilde anlayabilelim. Diğer türlü metnin anlaşılması ciddi anlamda zorlaşacaktır. Bazı ifadeler bize çok muğlak gelecektir. Tefsir alanı ile ilgili gerekli altyapıyı oluşturduğunuzu varsayıyoruz ve bir rivayet tefsirini açtığımızda nasıl anlayabiliriz? Biraz bunun üzerine yoğunlaşmak gerekir. Elbette ki Arapçası belli bir seviyeye gelen, tefsir ve tefsir tarihi ve usule dair belli bir altyapıya sahip olan her öğrencinin bir klasik metni alıp tek başına okuyabilmesi yine zorlaşacaktır. Bir hocayla beraber okumak çok daha faydalıdır. Takıldığınız yerleri hocası gösterecektir veya hoca okurken siz not alacaksınız. Dolayısıyla bir hoca eşliğinde bu metinleri okumak işinizi daha da kolaylaştıracaktır. Hocalar da genelde kendi hocalarından o ilmi devraldıkları için, yani hocalarıyla beraber o metni okudukları için size o bilgiyi öğretmesi çok daha kolay ve çok daha verimli, güzel olacaktır. Tabii ki bu nasıl mümkündür? Şimdi Taberi'nin Camiül Beyanı için konuşalım. Ben tefsir metinleri dersine giriyorum fakültede ve öğrencilerime de genelde tefsirlerde kullanılan o usulü, o metodu göstermeye çalışıyorum. Çünkü her müfessirin kullanmış olduğu dil, üslup farklı oluyor. Özellikle rivayet ve dirayet metodunu ağırlıklı bir şekilde kullanan müfessirleri düşünürsek, takip ettikleri metot açısından da kullandıkları dilin, üslubun birbirinden farklı ve değişken olduğunu ifade edebilirim. Mesela bir hocayla beraber Taberi'nin Camiül Beyan tefsiri okunduğunda hocanız size kuvvetle muhtemel Taberi'nin kendi üslubunu aktaracaktır. İşte el kavlu fi tevili kavlihi teala ve kâle âkharun zikru men kâle zâlike gibi ifadeleri Taberi tefsirinde çok sıkça dile getirmiştir ve özellikle rivayetleri aktarırken bu ifadeleri neden kullandığını öğrenciye bir şekilde hocanın göstermesi gerekiyor. Diğer türlü acaba bunu niye bunu hep kullanıyor diyebiliyor öğrenci veya zihninde bazı şeyler oturmayabiliyor.
Tabii bir metni motamot tercüme etmek her zaman mümkün değil. Okuduğunuz metni anlayabilecek seviyeye gelmeniz zaten işinizi görecektir. Ancak biz zaten o metinleri anlayabilecek düzeye gelmeyen öğrenciler için konuşuyoruz. Tevilatül Kur'an tefsirinde ki kullandığı o tefsir tevil ayrımını bilmek ve ayete ayetle tefsir etme metodunu bilmek öğrenci için daha farklı oluyor. Hani diyor ki Maturidi tefsirini bu şekilde yazmış, bu şekilde kaleme almış ve öncesinde eğer bir tefsir okumuşsa onunla mukayese edebiliyor. Yani iki metodu birbiriyle kıyas edebiliyor. Özellikle bir rivayet tefsiri okumuşsa, Taberi'nin Camül Beyan'ını okumuşsa, dirayet tefsiri olan Tevilatül Kur'an arasındaki o mukayeseyi yapabiliyor. Ve tabii ki Maturidi'nin o tefsir tevil ayrımı tefsirde çok önemli bir husustur. Yine bir dirayet tefsiri olan Zemahşeri'nin El-Keşşaf'ı burada çok önemli bir yerde duruyor. Ebu Kubeys Dağı'na çıkıp, Mekke'deki Ebu Kubeys Dağı'na çıkıp ey Araplar gelin size dilinizi öğretirim diyen müellif ve hani kendi eserini yazarken de rivayetleri çok göz önünde bulundurmadığını, daha çok dirayeti ön plana çıkardığını görüyoruz ve belagat incelikleri, o dile dair o nükteleri çok güzel aktardığı bir eserdir. Dolayısıyla özellikle dille alakalı, Arap diliyle alakalı ayetleri o şekilde incelediğinde dil felsefesine dair eserleri nakletmiş ve o günkü dil felsefesine dair tartışmaları da biraz bilmek gerekiyor. Tabii her müfessir rivayeti çok fazla merkezine almıyor veya rivayetleri aldığında senetsiz aktarıyor. Bir Taberi'nin hassasiyetini belki o noktada göremeyebiliyoruz. Biraz daha müfessirler kullanmış oldukları metoda dair farklı yollar takip etmişlerdir. Ancak müfessirin yaşamış olduğu dönemdeki o tartışmaları, varsa kelami tartışmaları veya dil felsefesiyle alakalı tartışmaları bilmek ve onlara da vakıf olmak gerekiyor. Bunları bilmeyince şimdi müfessir bir anda o konuya dalıyor. Mesela bir ayeti okuyorsunuz, müfessir hemen oradan bir kelami tartışmaya giriyor. Kelami eserleri Türkçe okumak bile zorken bir de Arapça eserler üzerinden okumak ve anlamaya çalışmak epey öğrenciyi zorlayacaktır. Dolayısıyla neden altyapı oluşsun istiyorum? Çünkü altyapı oluşmadan bir metni Arapça anlamayı bırakın, Türkçe anlamak bile zordur. O sebeple belli bir seviyeye öğrencinin gelmesi gerekiyor. Yine Fahrettin Razi'nin Mefatihül Gayb tefsirini kaleme alırken konuyla ilgili ayetleri, özellikle konu kevni ayetlerse o dönemin astronomi bilgileriyle tefsir ettiğini bilirsek veya o dönemdeki bilimsel tartışmaları bilirsek tefsirleri anlamak biraz daha işimizi kolaylaştıracaktır diye düşünüyorum. Elbette ki tefsirin geçirmiş olduğu evreler, İslam düşüncesinin geçirmiş olduğu evreleri göstermesi bakımından bize çok güzel bir örnektir. Müellifin içinde bulunduğu o sosyal yapıyı bize çok güzel yansıtır. Çünkü her müfessir aynı zamanda kendi yaşadığı dönemin çocuğudur diyebiliriz. O dönemde yaşanmış olan her şeyi bir şekilde müfessirin hayatını ve düşünce yapısını etkilediği için kişinin yazmış olduğu esere de büyük bir kaynaklık teşkil eder. Mesela Hicri 4. asırda yazılmış olan bir tefsirle Hicri 11. asırda yazılmış olan tefsir, ikisi metot olarak aynı olsa bile dilleri veya kullanılmış olan kaynaklar birbirinden farklılık arz eder. Mesela ikisi de işari tefsirdir. Ama bir müellifin söylemiş olduğu şey diğerinden çok daha farklı olabiliyor. Diyeceksiniz ki ya ikisi de aynı metodu kullanmış. Neden iki müfessirin söyledikleri birbirinden farklı? Çünkü çağın ihtiyaçları farklı. Bazen aynı çağdalar ancak farklı coğrafyadalar. O coğrafyanın ihtiyaçlarına uygun olarak Kur'an-ı Kerim farklı şekillerde tefsir edilmiştir kıymetli arkadaşlar. O sebeple müellifin yaşadığı coğrafyayı, o coğrafyadaki şartları, ihtiyaçları, kullanılan kaynakları, müfessirin beslendiği kaynaklar, bunları da bilmek lazım. Tabii bu tefsir alanında uzmanlaşmak isteyen kişilerin yapabileceği bir şeydir. Bu biraz merak, biraz böyle o alanı sevmekle, o alana ısınmakla kat edilecek yollardır belki ama yine de bir ilim talebesinin klasik eserleri okurken belli düzeyde o alanla alakalı bazı bilgileri zihnine yerleştirmiş olması gerekiyor. Özetle denilebilir ki klasik tefsirleri anlayabilmek için müfessirin tahsil etmiş olduğu ilimleri, tefsirinde kullanmış olduğu metodu ve nakillerde bulunduğu kaynakları, hangi kaynaklardan beslendiği, hangi çağın ihtiyaçlarına cevaplar aradığı ve yaşamış olduğu çağın ilmi ve felsefi tartışmalarını bilmek gerekir. Bu kısmı anladığınız takdirde elbette ki metni anlamanız biraz daha kolaylaşacaktır. Artık o metne baktığınızda yabancı hale gelmeyeceksiniz. Yabancı bir metne bakar gibi bakmayacaksınız. Ancak bu şu demek değildir. Yani o metni artık çok rahat bir şekilde kolayca anlayabilirsiniz. Yine bunu iddia etmek zordur. Dediğim gibi bu durumda bir hocayla beraber okumanız çok daha işinizi kolaylaştıracaktır. Özellikle harekeleme ve irab gibi konular bir hocayla beraber geliştirilen hususlardır. Hoca okur, siz takip edersiniz. O harekeleri bir şekilde eserinize aktarmaya çalışırsınız. İşte bu neden mecrur okunur, bu neden mansup okunur. Hatta bazı tefsirlerde o kadar detaylı iraplar var ki ben bile <laughs> sıkılıyorum bazen, derslerde geçelim burayı diyorum. Çünkü bazı tefsirlerde de irap, özellikle dil kaideleri çok yoğunluklu oluyor. Ben de biraz böyle pratik olan bir insanım ve o eser eğer ders kitabı niteliğinde değilse ve sadece araştırmayla alakalı bir eserse, bir makale yazıyorsam, sadece müracaat ettiğim bir eser olduğu için derslerde tabii ki o tefsirde tanıtmak gerektiği için böyle dil felsefesi biraz sıkıldığım konulardır. Çünkü ben Arap dilini tefsirden dolayı seviyorum. Yani tefsire araç olduğu için sadece Arapçayla böyle sürekli haşır neşir olmak çok benlik bir şey değil. Ben dilci değilim. Dilci ferra değilim <laughs> yani Sibeveyh değilim.
Halil bin Ahmet değilim yani. Dolayısıyla ben sadece dediğim gibi Arapçayı tefsire hizmet eden bir dil olarak gördüğüm için ve Kur'an dili olduğu için seviyorum. Böyle çok yoğun dil felsefesi, dil tartışmaları çok beni de sarmıyor işin doğrusu. Ama dediğim gibi özellikle i'rapla alakalı ve harekelemeyle alakalı sorunlarımızı ancak bir hoca eşliğinde çözebiliriz. Bu eksik konuları, eksikliğimizin olduğu noktaları bir hocayla beraber kapatabiliriz arkadaşlar. Evet, bir hocayı bulduk. Hoca eşliğinde metinleri okuyoruz. Sanki belli bir seviyeye de geldik, onu da hissediyoruz. Ama burada duramayız. Yani burada durursak yine metinleri çok iyi kavrayamayacağımızı fark edeceğiz. Çünkü burada şöyle bir husus vardır. Derslerde okunan metinlerin sindirilmesi ve hazmedilmesi gerekir. Evet, o an belki keyifli gelebilir, hocanın anlattığı konular dikkatinizi çekebilir. Siz de o metni belli ölçüde okuyabilir seviyeye gelmişsinizdir. Çok güzel. Buraya kadar sorun yok. Ama o metni iyice sindirmek, o metni iyice yalayıp yutmak lazım tabiri caizse. Bu bilgilerin eve gidince tekrar edilmesi gerekir. Genelde hoca okur, biz not alırız. Sonrasında geriye dönüp bakmayız. Yani tekrarlar o pek mümkün olmaz. Dolayısıyla o derste öğrendiğimiz şeyler orada kalır ve sonrasında unuturuz. Yine belli bir gelişim söz konusu olmaz. O yüzden arkadaşlar, o derste gördüğünüz metinleri sindirene kadar bir çıraklık dönemi başlatmanız gerekir. Evet, sizler birer çıraksınız. Bir kalfa değilsiniz. Usta hiç değilsiniz. Evet, bir usta eşliğinde kendinizde bir çırak gibi düşünerek o yolculuğu başlatın. Çıraklığı başlatın. Çıraklık dönemi çok önemli ve çok zahmetli bir dönemdir. Çok bedel ödersin, az karşılık alırsın. Hocam ben çok çalışıyorum, çok okuyorum ama anlamıyorum. Anlıyor gibi oluyorum, yine olmuyor, geriliyorum. Belli bir seviyeye geldiğimi düşünmüyorum. Sonra sıkılıyorum, bırakıyorum. Evet, çıraklık zaten böyle bir dönemdir. Çıraklık dönemi çok zordur. Çok bedel ödemek gerekiyor ve dediğim gibi az karşılık aldığınız bir dönemdir. Ben yapamıyorum deyip vazgeçerseniz eğer, hayatta hep vazgeçişleri olan bir insan olursunuz. Hep bir şeylere başlar ve sonra vazgeçersiniz. Çünkü bunu ustalaştırmışsınızdır. Evet, bir çıraklık başlatırken bir anda bakmışsınız ki evet, çok kolay vazgeçerek de vazgeçişlerde bir ustalık geliştirmişsinizdir. Vazgeçişleri çok olan insanlar hayatlarında çok bereketli olmayan insanlardır. Çünkü vazgeçiş çok fazla olunca bereket de kendiyle beraber gidiyor maalesef. Sonuç odaklı, hırslı, aceleci, sabırsız, dayanıksız, tahammülsüz bir insan oluverirsiniz. Çünkü sürekli başlayıp vazgeçersiniz. Olumlu sonuçta böbürlenir, olumsuz sonuçlarda da komplekse girersiniz. Hırsla değil, azimle.
Sonuç odaklı değil, süreç odaklı bir programla eğer dediklerimi dikkate alarak okumalarınızı sürdürürseniz gerçekten hiç beklemediğiniz bir seviyeye gelebilirsiniz. Unutmayın, ödediğiniz bedel kadar hayat size karşılık verir. Eğer hayatın sizden istediği bedelleri öderseniz hayatta hak edişleriniz artar. Biz kime başarılı insan diyoruz? Başarı ile ilgili karakter sınavını geçmiş insana biz başarılı insan diyoruz. Peki nedir o karakter sınavı? Başarınca böbürlenmeyen, başaramayınca da komplekse girmeyen insan, başarı ile ilgili karakter sınavını geçmiş insandır. Allah bugünümüzü dünümüzden daha hayırlı ve bereketli kılsın. Metinleri tam çözüp sindiren arkadaşlar özellikle Yds ve yokdil ile ilgili yapıcı sınavlarda da istedikleri sonucu alabilirler elbette. Burada tavsiye edeceğim bir başka nokta da kendinize bir Arapça defteri edinmenizdir kıymetli arkadaşlar. Genelde biz ne yapıyoruz? Mesela şurada bir tefsir var. Celaleyn tefsiri, ben arada okuyorum. Mesela evet, şu an tabii ön kamera olduğu için biraz tersten göstermiş olacağım size. Mesela burada ve tevella ve tevella ile ilgili bir ibare var değil mi? Biz bunun altına yazıyoruz. Genelde bunun altına yazıyoruz. Hareke varsa zaten harekeleri koyuyoruz. Harekeyi koymakta sorun yok kıymetli arkadaşlar. Kelimelerin manalarını direkt o kelimelerin üstüne veya altına yazmayın. Eğer kelimelerin manaları direkt gözünüzün görebileceği yere, yani o kelimelerin altına veya üstüne yazarsanız bu sizin beyninizi tembelliğe alıştıracaktır. Ve o kelimeyi sanki ezberlemiş gibi veya zihninizde yerleştirmişsiniz gibi bir göz tembelliğine, bir beyin tembelliğine sebep olacaktır. Eğer illa yazmak istiyorsanız o kelimenin altına bir numara koyun ve gözünüzün görmeyeceği bir yere, özellikle o metnin altına veya bir boşluk varsa oraya, yani gözünüzün direkt görmeyeceği bir yere, yani kopya çekemeyeceğiniz bir yere yazıp zihninizi o kelimenin manasını düşünmeye zorlayın. Özellikle metin çözümlemesi yaparken kelime kelime mana vermeye çalışın. Ben de okurken kelime kelime mana vermeye çalışıyorum. Elbette ki kırık mana, bu medreselerdeki takip edilen o kırık meal, kırık mana olayı faydalı, çok önemli. O kırık manaları verdikten sonra cümleyi toparlayın. Sizden isteğim gününüzün sadece bir saatini buna ayırmanız. Böylelikle o metni sindirmeniz kolaylaşacaktır. Parça bittiğinde, yani o metin okuma işlemi bittiğinde o ayrı bir deftere yazdığınız kelimeleri tekrar gözden geçirmeniz ve ezberlemeniz gerekir. Elbette direkt kelime ezberlemek çok fazla tavsiye edilen bir metot değildir. Ancak cümle içerisinden çıkarılan kelimeler sizlerin kelimeleri olduğu için Onları sindirmeniz daha kolaydır. Çünkü derste gördüğünüz ve konusuna hakim olduğunuz bir metindir. Evet kıymetli takipçilerim, umarım faydalı olmuştur. Benim de tam olarak izlediğim bir yoldu. Kendim de çok fazla istifade ediyorum ve sizlere de bu istifade ettiğim yolu paylaşmak istedim. İnşallah sizler de bu klasik metinleri anlama noktasında belli bir seviyeye gelirsiniz, iyi bir seviyeye gelirsiniz. Elbette ki hocalarımız da her kelimeyi anlayamayabiliyor, takıldığımız noktalar olabiliyor. Bizler de zorlanabiliyoruz. Aa işte koca koca profesörler ya onlar anlayamıyor falan diyebilirsiniz ama bizlerin de genelde anlayamadığı çok husus olabiliyor. Çünkü Arapça çok da kolay unutulabilen de bir dil. O yüzden hep bir metin okuma çabası içinde olmamız lazım. Tabii ki bu söylediğim metotları yabancı dil, Yds ve YÖK dili hazırlanan arkadaşlar için de söyleyebiliriz. Çünkü onların da bol bol metin okuması gerekiyor. O metinlerden çıkan sorular genelde yabancı dilde soruluyor. Umarım istifade etmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.